Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağımızı bilmiyorum. Kat mı oynasam, Murder Mystery 2 mi arkadaşlar? Kat oynuyorum arkadaşlar. Şimdi de kat oynayacağım arkadaşlar. Biz bir önceki videomu izlediyseniz eğer onda da Funky Friday oynamıştım. Şimdi kat oynayacağım. Yarın da video gelecek arkadaşlar. Fakat pek ben bu oyunun prosu değilim. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Arkadaşlar sakın gülmeyin. Yo. Kaç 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 kaç. Ya öldüm ya. Arkadaşlar lütfen gülmeyin. Ya niye ben hep burada doğuyorum? Arkadaşlar sakın gülmeyin, çok kötü olur. Ya niye burada doğuyorum? Başka doğacak yer mi yok? Arkadaşlar başka doğacak yer yok herhalde. Heh ya sonunda. Allah'ım. Bu sefer de ördek oldum. Evet arkadaşlar, şimdi pro oynayacağım. Pro dedim de noob çıktım. Arkadaşlar bu oyunun devamı gelmesi istiyorsanız like atın, kanalıma abone olun ve bildirimleri açın ki hemencik bildirim gelsin diyecektim de öldüm. Arkadaşlar başka ne videosu gelsin onu da düşüneceğim. Siz tabii ki de yorumlara da yazabilirsiniz. Söyleyeyim. Tam da alıyordum. Şimdi arkadaşlar. Şimdi 100 tam gösterecektim arkadaşlar.
Arkadaşlar burayı seçeceğim. Arkadaşlar bu turdan sonra tabii ki de videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Çünkü benim yatma vaktim geldi. O yüzden bu haritadan sonra videomu bitireceğim arkadaşlar. Tabii ki de güzel oynayabilirsem bitireceğim. Ya öldüm ya. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar bu arada Noob'u konuşturarak bir bölüm gelsin mi yorumlara yazın. Söyleyeyim. Arkadaşlar bilgisayardan biraz zor oynuyorum. O yüzden noob oynuyorum. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen, lütfen girmeyin arkadaşlar. Bilgisayardan ilk defa Roblox oynuyorum. O yüzden tabii ki de oh. Burada tuzak kuracağım arkadaşlar. Gelen ölecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi. Şimdi söyle. Tam söyleyecektim ki öldüm. Bilgisayardan noob gibi oynuyorum ama telefondan çok iyi oynuyorum yani. Onu söyleyeyim. Ya öldüm. Bir daha ben bu katı bilgisayardan oynamayacağım. Geldiği anda vuracağım. Nereden vurdu beni? Ulan kesin hile arkadaşlar. Kesin hile. Oy öldürdüm. Arkadaşlar öleceğim galiba. %100 öleceğim dedim anda öldüm. Buraya LV kim ya? Neyse. Arkadaşlar daha net söyleyeceğim. Ben bilgisayardan oynayamıyorum. Telefondan oynuyorum. Heh.
Oy ne güzel dağıldım ha. Oh! Tam da sırası. Oy pro mu oldum? Aha burada biri var. Arkadaşlar burada biri var. Neyse arkadaşlar. Allah. Allah'ım. Allah. Kaç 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 kaç. Ya öldüm. Arkadaşlar dalga geçmeyin. Aa, o da öldü, canıma değsin. Ya öldüm ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar sessiz olun. Ya keşke ölmeseydim ya. Ölmeseydim ne güzel olurdu ha. Neyse arkadaşlar. Bu haritadan sonra videomuzu bitireceğiz. Oy. Oy öldürdüm. Ya keşke öldürseydim adamı. Pro olurdum o zaman. Neyse. Keşke olsaydı. Aga be. Arkadaşlar şu anda tuzak kuruyorum. Az kalsın öldürecektim arkadaşlar. Bu arada bu adam pro mu? Ya da Robux ile bir şeyler mi satın aldı? Kendi bıçağı var. Neyse arkadaşlar çok sorgulamayacağım. Allah'ım. Arkadaşlar bakmayın. Az önce çok kötü oldu. Çok kötü bir şey oldu.
Bu ne? Şimdi de altın oldum. Oo bak sağ üstte görüyor musunuz? O ya. Artık pro olacağım. Yeter. Öldüm öldüm. Ha, arkadaşlar şimdi pro olacağım. İyi izleyin. Böyle bir proluk hayatınızda hiç göremeyeceksiniz. Harbi yapamadım arkadaşlar. Bu ne ya? Heh. Şimdi işiniz bitti bende. Evet arkadaşlar, bu haritadan sonra videomuzu bitireceğimizi söylemiştim ama harita bitmiyor resmen.
Burada iki tane yöntem var.
Bir kişiyi daha öldürüp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bir kişi daha öldürüp videoyu bitireceğim. Çok eğlenceli. Şimdi hiç kimsenin olmadığı yere gideceğim arkadaşlar.
Karar veremedim daha.
Evet arkadaşlar, şimdi kimsenin olmadığı bir yere gideceğim. İnşallah kimse yoktur orada. Lütfen olma. Heh. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Hani şimdi 3 yılın beyannamesini vermedik.
Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Bu arada Noob'u konuşturarak mı devam edeyim söyleyeyim. Hoşçakalın ve bay bay.